Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık.
Değerli izleyiciler, çağrı cihazlarına e, ve yapılan saldırı e, hakikaten e, kolay kolay böyle kimsenin aklına gelecek de bir şey değil. Bunu daha önce de söyleyelim. İsrail daha önce bu tür teknikleri çok kullandı. Yani bir istihbarat anlamında bilinmeyen birçok tekniği kullandı. Mesela iki bin on yılında Hamas'ın komutanlarından Mahmud el Mebhuh'u Dubai'de kaldığı otelin e, en üst katla bir yerde kalıyordu. Oraya on ülkenin farklı pasaportlarını kullanan Mossad ajanları, içlerinde kadın var, genç var, yaşlı var, sızıp iğneyle öldürdüler. İşte e, yine bunun dışında bal tuzağını, yani kadınları çok kullanıyorlar birçok işte. E, cep telefonları veya bu e, çağrı cihazlarına yapılan saldırı da hakikaten büyük bir iş olduğunu söyleyelim. Yalnız burada cep telefonlarına gelirler, patlatırlar. Böyle bir şey değil. Yani birazdan bununla ilgili detayları vereceğiz ama olay basitçe şöyle oluyor. İsrail çağrı cihazlarını muhtemelen e, Hizbullah'a sevk edilmeden önce onları bir yerde ele geçirdi veya kendi ürettirdi. Daha sonra içlerine minik patlayıcılar koydu ve onları da daha sonra Hizbullah'a gönderdi, teslimat yaptı. Uygun bir anda da hepsini patlattığını söyleyelim. Yoksa durduk yere cep telefonları patlatılacak olsa İsrail böyle çok iş yapar. Hani onunla alakalı bir şey değil ama yapay zekayı kullanıyor. İşte e, Muhsin Zade'yi, İran'ın en büyük nükleer fizikçilerinden, onu Tahran'da öldürmüşlerdi. İsmail Haniye'yi gene İran'da devlet konuk evinde öldürdü. Yani İsrail, kabul edelim, yani bir katil devlet, zorba devlet ama psikolojik üstünlük elinde ve rakiplerini de birer birer eliyor.